Kasırga sonrası çekilen görüntülerde devrilmiş araçlar ve yıkılmış binalar dikkat çekerken akıllara Libya'da yaşanan seller neden bu kadar yıkıcı oldu sorusu geldi.
Kasırga sonrası çekilen görüntülerde devrilmiş araçlar, yıkılmış binalar ve battaniyelerle örtülmüş çok sayıda ceset dikkat çekiyor. Libya'da binlerce insanın ölümüne ve en az on bin kişinin de kaybolmasına neden olan Daniel kasırgası, yıllardır kaos ve bölünmüşlüğün sürdüğü ülkeye vurulan yeni bir darbe oldu. Derne'nin büyük bölümü Libya'nın yirminci yüzyılın ilk yarısında İtalyan işgali altındayken inşa edildi. Ülkenin doğusundaki diğer şehirler gibi devrimden bu yana yeniden inşa için yatırım görmedi ve geçen yıl kent için hazırlanan bir yeniden inşa planında Derne'nin yerlileri devre dışı bırakıldı. Libya, her biri farklı ülkeler tarafından desteklenen iki rakip hükümet arasında bölünmüş durumda. Her iki hükümet selden etkilenen bölgelerde kurtarma çalışmalarına yardım sözü verdi. Ancak iki yönetim arasında bir işbirliği tecrübesi yok. Haftar güçleri yaklaşık üç yıl önce ülkenin başkentini ele geçirmek için Trablus'u kuşattı. Çatışmalarda binlerce kişi öldü. Haftar, Mısır, Rusya, Ürdün ve Birleşik Arap Emirlikleri tarafından desteklenirken, ülkenin batı yönetimi Türkiye, Katar ve İtalya tarafından destekleniyor. Su baskını ülkedeki altyapı eksikliği ve merkezi bir otoritenin olmayışından kaynaklanan sorunların bir parçası. Libya aynı zamanda çatışmalardan kaçan Afrikalı göçmenler için önemli bir geçiş noktası haline gelmiş durumda.